Efendim, Türkiye'de artık her 10 kişiden 9'u internete bağlı. Günde ortalama 7 saatimizi dijital dünyada geçiriyoruz. Peki bu tablo bizi yapay zekanın üreticisi mi, tüketicisi mi yapıyor? Dijital Türkiye'yi ve yeni Türkiye'nin veri kültürünü İstanbul Gelişim Üniversitesi öğretim üyesi akademisyen Doçent Doktor Taylan Maral'la konuşacağız efendim. Şu an stüdyomuzda. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş buldum, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Şimdi bu verileri konuşacağız ama gelirken bana kitabınızı getirmişsiniz. Çok teşekkür ediyorum efendim. Birinci kuvvet basın. Şimdi basın diyoruz ama ben de böyle biraz basın geçmişi olan birisiyim. O sektörde çalıştım. Sonra yerini internete bırakmıştı. Şimdi de yapay zekaya bırakıyor. Şimdi bu Türkiye'de de 10 kişiden 9'u internet kullanılıyor diyoruz ama bu internetin içinde işte hangi bölümler var? Sosyal medyada var. Baktığınızda şimdi gündemimize giren yapay zeka var. Nasıl bir dönüşüm bu? Ne anlama geliyor? Öyle başlayalım hocam, buyurun.
Evet, 10 kişiden 9'unun internete bağlı olduğunu görüyoruz. Bu ciddi bir oran. Yani dünya ortalamasında üzerinde olan bir oran. Bu Türkiye'nin dijital altyapısının geliştiğine, internete, daha doğrusu teknolojiye, dijital olanaklara ulaşımın da geliştiğine bir işaret. Tabii bununla beraber erişim yüksek ama erişimin kalitesi ve eşitliği de tartışılabilir bir hal almaya başladı. Afet dönemlerinde yaşanan erişimleri saymıyorum, o zaten ayrı bir tartışma konusu ama her şeyin normal, stabil devam ettiği dönemlerde toplumun farklı kesimlerinin dijital imkanlara, erişim olanakları, yapay zekaya erişim olanakları, kullanım olanakları, işte ücretli versiyonlarını da düşündüğümüzde bunları satın alma olanakları, öğrenciye sunulma veya işte halkın içerisinde kullanım olanakları değerlendirildiğinde bir dijital eşitsizlik de söz konusu. İnternet hızı da aynı zamanda dünya geneline bakıldığında biraz düşük. Bütün bunlara rağmen toplumun sayısal olarak internet kullanımının fazla olduğunu görüyoruz.
Peki yani günde ortalama 7 saat 13 dakika, yani o dakikada neden önemli bilmiyorum ama <laughs> 7 saat 13 dakika internette vakit geçiren bir toplumda şimdi bu yapay zeka mı bizi kendi içine almaya başladığının göstergesi?
Hı hı. İnternette geçirilen bu süre dünya ortalamasının üzerinde. Dünya ortalaması 6,5 saat. Türkiye'de bu saat 7 saat 13 dakika.
Evet, 13 dakika lütfen.
Dakikası da önemli. 13 dakika çok önemli.
<laughs>
Bu geçirilen sürenin internet genelinde değerlendirdiğimiz zaman alt başlıklarına da bakmak lazım. Bu 7 saat,
Çok da fark yok hocam, yani bir saatten bir şey olmaz.
yani şöyle topluma baktığımızda var ama bu fark ediyor, evet.
Fark ediyor mu o kadar?
Yani bu 7 saat 13 dakikanın ne kadarını sosyal medyada kullanıyoruz, ne kadarını oyun oynarken kullanıyoruz, ne kadarını
Alışveriş yaparken belki.
Alışveriş yaparken doğru kullanıyoruz gibi, işte yapay zeka içerik üretiminde veya tüketiminde ne kadarını kullanıyoruz.
Hı hı.
Bunlar da kendi aralarında ölçülmesi gereken zor bir alan ama ölçülmesi gereken elbette
İletişim var bir de bir yandan. Tabii oradan işte mesajlaşma diyebiliriz belki.
görüntülü arama, konuşma, mesajlaşma gibi.
Yan yana gelmiyoruz artık çünkü.
Doğru, iletişim
İletişimi <laughs> artık görüntülü ve yazılı olarak yaptığımız için orada da epey bir zaman kaybediyorlardır büyük ihtimalle bu aralıkta.
aslında ne kadar ironik değil mi? Zaman kazanmak için hız anlamında kullandığımız bir uygulama işte ya da teknoloji bizim artık bu iletişimi zaman kaybı olarak gördüğümüz bir döneme girmiş oldu.
Hı hı. Evet. Hatta belki de orada şöyle azalma da olabilir baktığınızda mesajlaşma anlamında. Çünkü yalnızlaşmaya başladık ya bu yapay zekayla çok kez konuştuk. İşte yapay zekayla psikolog olarak konuşanlar, arkadaş gibi orada sohbet edenler artık o iletişimi de zayıflatacak. O zaman aralığının çoğunluğunu bu uygulamalar mı alacak sizce?
Yapay zeka uygulamaları bu alanda da hakimiyeti ele geçirecek gibi görünüyor.
Hı hı.
Biz Google'da yaptığımız aramaları artık yapay zeka botları üzerinden sesli olarak yapmaya başladık. Öncelikle yazdığımız komutlara yazılı cevaplar alıyorduk. Şimdi sesli yanıtlar alıyoruz. Sesli yanıtlar alırken bu yanıt verecek sesin tonunu ve kişisini de artık özelleştirebiliyoruz. İstediğimiz gibi yanıtlar vermesini istiyoruz. Hatta buraya gelirken şöyle bir aklıma gelmişti bir karşılaştırma yapmak adına. Bir yıl önceki bu ChatGPT'nin ilk başlandığı dönemlerdeki verdiği yanıtlarla aynı sorulara bugün verdiği yanıtları karşılaştırdım.
Hı hı.
Gerçekten öğreniyor ve bu bizi, evet, hem olumlu hem olumsuz, yani olumsuzdan kastım endişe verici anlamında da değerlendirilebilir ama olumlu yönü de var.
<laughs> O da çalışıyor. Tersine iyi çalışıyor. Hı hı. Mesela?
Mesela şöyle, bir yıl önce uydurma bir isim verdiğimizde işte hatta Fyodor Dostoyevski'den atıfla aklıma o gelmişti.
Hı hı.
Zibodor Podolski diye bir uydurma bir isim yazdım ChatGPT'ye. Bu yazarın, Polonyalı yazarın işte eserleri hakkında, kullandığı edebi dil hakkında bilgi verir misin dedim. Olmayan bir kişi hakkında olmayan bir edebi içerik üretmeye başladı. Eserlerinde şunu kullanmaktadır vesaire gibi. Ama günümüze geldiğinde uydurma bir isim sorduğumda veri tabanında böyle bir isim bulunmamaktadır. Acaba yanlış mı yazdınız demeye başladı.
Hmm.
Dolayısıyla o da artık öğrenip araştırarak, internet tabanlı kullanarak cevap vermeye başladı.
Ben de bir baktığımda böyle farklı yerlerden de almaya başladı.
Hı hı.
Hani burada bunu demişler, burada bunu söylemişler.
Hı hı.
Hani sen artık hani hangisini doğru bulursan sana alternatif de üretmeye başladı.
Evet.
Yani kendi yorumunu artık geliştirdi. Bu gittikçe tehlikeli bir hal alma açısından baktığımızda ne peki?
Öğrenme korkusu zaten bizim yapay zeka çalışmalarındaki en korku verici, endişe verici diyeyim daha doğrusu alan buydu.
Hı hı.
Yapay zekanın bilinçlenmesiydi. Yani bizim ona verdiğimiz veri tabanından faydalanmasının dışında kendi kendine bilinç üretmesi ve diğer yapay zekalarla iletişim kurması, dolayısıyla işte kontrolü ele geçirecek vesaire korku senaryolarına kadar giden bir süreçti bu aslında.
Bakalım bir sonrasında daha neler göreceğiz. Tabii var, birçok robotlar var. Artık o robotlar bence zaten en kötü korkutucu kısmı ama şimdi biz daha çok böyle veri bazında gidelim, bir tablolar da var. Oradan da devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlarımız birazdan verecekler hocam. Şimdi dijital okur yazarlık eksikliğimiz de var bizim. Yani en başında da daha önceki programlarda da konuşmuştuk. Doğru soruyu zaten soramıyoruz.
Evet.
Şimdi doğru soruyu soramayınca ister istemez ondan da doğru cevabı almamız beklenmemeli.
Alamıyoruz. Hı hı.
Bu okur yazarlık nasıl karşımıza çıkacak önümüzdeki yıllarda?
Bu okuryazarlık önümüze şöyle çıkacak. Bir kere hem günümüz dünyasının en önemli gücü veri ve bilgi buna bağlı olarak.
Hı hı.
Dolayısıyla kişisel verilerimiz artık güvenilir hal almaktan çıkmış olacak. Bunu çoğu zaman isteyerek paylaşıyoruz, çoğu zaman istemeyerek paylaşıyoruz. Alışveriş tutumlarımızda veya sosyal medyada paylaştığımız fotoğraflara, hobilerimize, beğenilerimize, alışveriş listemize kadar her şeyimizi aslında veri olarak sunuyoruz. Bu noktada biz bir aslında istem dışı üretici konumundayız. İnternet ortamını tüketirken ama veri sunarak da bir veri üretmiş oluyoruz. Dolayısıyla bilinçsiz kullanım önümüzde yapay zeka ile üretilmiş deepfake videolar, yanlış veriler, içerikler gibi hayatımıza çok ciddi sorunları da, sosyal hayatımızda ciddi sorunları da getirecek gibi görünüyor.
Kısmi bir şekilde getiriyordu aslında, görüyoruz onları.
Hı hı.
Şimdi burada internet kullanımı grafiği var. İşte ne diyor? Ya, onu söylemiştik. 2025 Ocak itibariyle 87,6 milyona ulaşan Türkiye nüfusunun 77,3 milyonu internet kullanıcısı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu artmış, yani 0,2 oranında artmış ama onu hani kişi sayısı olarak vurduğumuzda ciddi bir rakam karşımıza çıkacak mutlaka. Onun haricinde Türkiye'de internet kullanım ana nedenleri.
Hı hı.
Şimdi neymiş? Bilgi bulmak, bir şeyi nasıl yapacağını araştırmak, haber ve olayları takip etmek, ürün ve marka araştırmak, yeni fikir veya ilham bulmak, arkadaş ve aileyle irtibatta kalmak.
Hı hı.
Ama en çok hangisini kullanıyoruz sizce?
Bilgi bulmak <laughs> birazcık kullanılıyor sanki ama bilgi bulmak,
Belki ya da bir şeyi nasıl yapacağını araştırmak da. Yani hepsi ama baktığınızda işte şimdi tek bir uygulamadan soruluyor.
evet.
O bahsettiğimiz yapay zekaya soruyoruz yani.
Yapay zeka, evet. O.
Bilgi bulmak için de ona soruyoruz. Bunu nasıl yapacağım diye ona soruyoruz. Son dakika haberi ne var diye ona soruyoruz.
Hı hı.
Ürünü sormuyoruzdur belki ya. Ürün marka <laughs> araştırmak için soran var mı acaba? <laughs> Yeni fikir de ona sorabiliriz.
Yani yeni fikir çok soruluyor aslında.
Evet.
Şöyle öğrenci, yani bizim açımızdan söyleyeyim, akademik açıdan veya öğrenci açısından yeni fikirler, ilham almak, ödev konularında, yazım, üretim konularında dil modeli çok sık kullanılan bir yöntem.
Hı hı. Peki burada ne görüyoruz hocam? Türkiye'de en çok ziyaret edilen web sitesi ve kullanılan uygulama türleri, sosyal ağlar. Kafa kafayalar.
Evet.
Yani sosyal ağdan vazgeçemiyoruz tabii. Yani o sosyal medyadan kopamıyoruz. O asla düşmeyecek herhalde.
Hı hı. Hı hı.
Web portalları, arama motorları hala kullanılıyor o da. Demek ki hala vazgeçmemişiz oradan da kontrol etmeyi. E-mailler yüksek oranda enteresan bir şekilde. Alışveriş, yemek siparişi, harita uygulamaları, müzik, seyahat, haberler. Haberler ne kadar az bakılıyormuş.
Haber almaya pek hevesli değiller zannediyorum.
Seyahat de çok ilginç. Seyahatin bu kadar ilgi görmesi ya da bakıp hani hayal midir o?
Hı hı.
Seyahat neden bu kadar ilgi görür ki aramada?
Bence seyahatin ilgi görmesinin sebebi
Yaz sezonunda mı yaptılar acaba?
birinci madde sosyal ağlar.
Ah evet. Nereye gitmişler?
Oralarda kimin paylaştığını.
Doğru, doğru, doğru söylüyorsun. Nereye gitmiş bakalım, ne kadara gitmiş, nerede kalmış gibi.
Evet, ben de gideyim o zaman. Ben de gideyim.
Doğru söylüyorsunuz. En sonunda haberleri almış. Türkiye'de 2024-2025 yıllarında Google'da en çok sorulan 10 başlık. Hava durumunu. Doğru, hava durumu çok sık sorulur. Benim de hep baktığımdır. Altın iddialı. Ama altın yerini YouTube'a bırakmış.
Evet.
Yani hava durumu aynı kalmış.
Hı hı.
Veriler 2024 Ocak ayı ile 2025 Ocak'mış, özür dilerim.
Hı hı.
Şimdi ikinci sırada altın var, yerini YouTube'a bırakmış. Neden? Nerede?
YouTube'da bir önceki slaytta gördüğümüz şey vardı. Aradığımız işte bu nasıl yapılır mesela, o çok önemli.
Ha, nasıl yapılır? O ona bırakmış.
İçerik tüketimi orada artık.
Altından vaz mı geçmişiz?
Vazgeçmemişiz. Aslında sıralamada aşağı düşmüş olması demek vazgeçtiğimiz anlamına gelmiyor ama buradan şu çıkarımı yapabiliriz.
Buradan evet. Tam geri görelim diğerini.
Hava durumu veya işte Translate var, çeviri uygulamaları var gibi.
Evet, o aynı hala kullanılıyor.
Bütün bunlar yani
E-Devlet altına bırakmış. <laughs> Yerler değişmiş.
Hava durumu ve çeviri gibi ya da işte e-devlet gibi uygulamalarda bizim öncelik verdiğimiz, ilk ona aldığımızın göstergesi sosyal hayat içerisinde pratiklerimizde de, sosyal dinamiklerimizde de interneti kullanmaktan vazgeçmediğimizi gösteriyor.
Şu iki tane yer var, çok dikkatimi çekti. Son dakika yerini Galatasaray'a nasıl bırakmış? <laughs> Deprem Fenerbahçe'ye nasıl bırakmış?
Deprem 2025'te hayatımızdan çıkmış çünkü 2025'in demek ki o döneminde çok fazla sorgulamamışız, sağlanmamışız.
Fenerbahçe gündemdeymiş galiba.
Fenerbahçe gündemdeymiş. Tabii bu Türkiye için yapılan sıralama bence bir yıllık bazda çok değerlendirilebilir değil. Aylık bile yapsak bu sıralamanın çok değiştiğini göreceğiz.
Değişebilir. Yani Türkiye'de her 5 kişiden 3'ü internette neyin gerçek neyin sahte olduğunu. Artık böyle mi gerçekten? Baktık mı? Bir sorayım. Rejiye de merak ediyorum. Hiç bunu kontrol eden var mı gerçek mi sahte mi diye? Ben hiç böyle bir şeye bakmadım. Ediyor muyuz? Siz ediyor musunuz hocam?
Ediyoruz. Biz
Mesela bir örnek alayım. Benim aklıma gelmedi şu anda. Neyi kontrol ediyoruz mesela gerçek mi sahte mi diye?
şöyle söyleyeyim, en azından yine işte X uygulaması üzerinden vereyim. X uygulamasında bir içerik, bir kullanıcı bir içerik paylaştığında X'in yapay zeka tespit robotu hemen altında onun kullanıcıdan bağımsız bir bilgi paylaşıyor. Bu içerik yapay zeka ile üretilmiştir diye paylaşıyor. Dolayısıyla o içeriğin gerçek olmadığını kullanıcıya sunuyor. Ama diğer ortamlarda biz bu bilgiyi göremiyoruz.
Tamam, buldum, ben de hatırladım. Yapay zekala 29 Ekim fotoğrafları düzenlemiştim. Onu sordum, bunu nasıl yapıyorlar diye. Birçok kişi de bana sordu nasıl yapıyorsun, yaptım bunu diye.
Hı hı.
Doğru, onu internetten aradım. Ama hani orada tabii mecra biraz değişebiliyor. YouTube'da da izleyebiliyorsun. Sosyal medyada farklı yerlerde de işte benzer, şimdi isimlerini de söylemeye gerek yok belki.
Hı hı.
Oralarda da videolar var işte, bunu böyle yaptım, şunu şöyle yaptım. Bu tarz videolar izleniyor, evet.
Evet, öğretici videolar oluyor. Çünkü YouTube bir aynı zamanda eğitim kanalı haline de geldi.
Hı.
Eğlenceden ziyade bir eğitim kanalı. Genel itibariyle eğitim de olsa, eğlence de olsa bir tüketim mecrası. Özellikle gençlerin, Z kuşağının buradaki sadece YouTube'da değil ama diğer sosyal medyadaki kısa video bölümlerinde de shorts dediğimiz kısa hızlı videoları daha fazla tükettiğini görüyoruz.
Evet. Evet. Çünkü yeni neslin zaten bir dikkat dağınıklığı, çabuk tüketmesi olduğu için onu da geçtiğimiz günlerde konuşuyorduk arkadaş ortamında da. Yani böyle hani hap bilgi istiyorlar.
Evet.
Hemen böyle pıt öğrenelim istiyorlar.
Hı hı.
Bir de şimdi yeni de doğru söylediniz. Benim bu arada kulağımdan çıkmışsınız ama biraz duyabildim.
Bir uygulama geldi. Video zaten kısa. Bir de böyle yanına bastırıyorsunuz.
Hızlandı.
Yani hızlanmaya başlıyor.
Hı hı.
Yani zaten hızlı, daha neresini hızlı izleyeceksiniz onun? Yani o kadar tüketime başladık, onu söyleyeyim.
Ben onu işte WhatsApp'taki ses gönderilerinde görmeye başlamıştım gençlerde özellikle.
Seste, evet.
Sesi de hızlı dinliyorlar. Yani oradaki işte 15 saniyelik sesi bile hızlandırarak dinliyorlar.
Evet, tahammülleri yok.
Evet, hiç tahammülleri yok maalesef.
Bir sonraki tabloya da bir bakalım. Türkiye'de her üç kişiden ikisi sosyal medya platformlarında etkili.
Aktif.
Evet, az önce konuştuğumuz.
Evet.
İnsanlar günde 2 saat 43 dakikasını sosyal medyada harcıyor. İşte o 9 saatti değil mi?
7 saat.
7 saat.
7 saat 13 dakika.
7 saat 13 dakikaydı.
<laughs>
13 dakikanın işte 2 saat 43 dakika o dilimde çok yüksek değil mi sosyal medya için?
Evet, çok yüksek bir oran.
İlk 5 nedeni haberleri sosyal medyadan takip ediliyor demek ki.
Hı hı.
Arkadaş, aile irtibatta kalmak, işte neredeler, ne yapıyorlar orada görmek gibi. Boş zaman doldurmak, içerik bulmak, ürün bulmak. Yani sosyal medyadan ürün bulunuyor demek ki.
Bulunuyor. Çünkü şöyle söyleyeyim.
Influencer'lar vardı bir zamanlar.
Evet.
Hala var mı bilmiyorum. O kadar zamanla çabuk geçti. O zaman hemen bir sonraki grafiği de alalım. Buyurun hocam, siz söyleyin bu arada.
Hı hı. Sosyal medyadan ürün bulunuyor mu dediğimiz kısımla ilgili bir ekleme yapayım.
Evet, buyurun.
Geçtiğimiz yıl bir uygulamaya kısa süre 8 günlüğüne bir yasak gelmişti. Erişim engeli gelmişti hatırlarsanız. O süre içerisinde 13 milyar TL'lik bir işlem zararı vardı sektörün o uygulamaya erişim kısıtlaması gelmesinden dolayı.
Ne?
Dolayısıyla ürün pazarında da, pazarlamada da, satış pazarlamada da etkin sosyal medya.
Bu da onu gösteriyor. Evet, burada da ilk 5 sosyal medya platformu gördüğümüz üzere o işte en çok zaman geçirilen o 2 saat birinci sırada, sonra haberleşme.
Hı hı. Evet.
Peki son 40 saniyemizmiş. Ne diyelim hocam, size sözü bırakayım isterseniz. Şunu sorayım, son sorummuş. Gelecekte yapay zekayı kullanan ülkelerle kullanmayanlar arasında yeni bir dijital uçurum oluşur mu?
Elbette oluşur. Şimdi her gelişen teknolojiye ayak uydurmadığımızda o teknolojiye ayak uyduran ülkelerle uydurmayanlar arasında ciddi bir fark ortaya çıkıyor.
Nedir?
Dolayısıyla dönemimizin teknolojisi de yapay zeka. Bizim yapay zeka uygulamalarında artık tüketici olmaktan çok üretici olmaya doğru yönelmemiz gerekiyor.
Peki, çok teşekkür ederiz efendim. Doçent Doktor Taylan Maral bizlerleydi. Sağ olun. Şimdi kısa bir araya gidiyoruz. Saat başında tekrar sizlerle birlikte olacağız efendim. Flash Haber'den ayrılmayın.